Evet. Ege Ferda. Gerçekten İzmir'de yaşamak, İzmirli olmak bir ayrıcalık ama şimdi daha da bir ayrıcalık oldu. Ayrıca efendim İş Bankası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ersin Özince'ye de şeref verdiğiniz için, geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. İş G O Genel Müdürü Sayın Turgay Tanes Beyefendi'yi mikrofona davet ediyorum. Bu taraftan alayım sizi lütfen. Orası dolu.
Sayın Belediye Başkanım, Türkiye İş Bankası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ersin Özince, Bankamız Genel Müdürü Sayın Adnan Bali, saygıdeğer konuklar, değerli basın mensupları, böyle bir günde bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı olarak yaklaşık on iki yıldır gayrimenkul sektörüne yön vermeye çalışan birkaç firmadan biriyiz. Genel olarak yaptığımız projelerde, geliştirdiğimiz projelerde de öncülük ettik bugüne kadar. Proje geliştirdiğimiz bölgelerde bizden sonra o bölgeye yatırım yapacak olan firmaların da bir ölçüde yolunu açtık. Sadece İstanbul'a odaklanan, sadece alışveriş merkezine veya ofise odaklanan veya sadece konuta odaklanan bir strateji hiçbir zaman için belirlemedik bugüne kadar. Genellikle hem coğrafi olarak Türkiye'nin çeşitli yerlerinde yatırım yapmayı hem de farklı segmentlerde alışveriş merkezlerinden otele, konutlardan ofise kadar farklı alanlarda yatırım yapma stratejisi belirledik. Bundan dolayıdır ki İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın portföyünde Antalya'da, Kapadokya'da, İstanbul'da, Marmaris'te, Ankara'da ve daha farklı şehirlerde ofis, otel ve benzeri e, gayrimenkuller bulunmaktadır. Projeleri kendimiz geliştirip, sıfırdan geliştirdiğimiz gibi hazır bazı gayrimenkul projelerini alıp yeniden elden geçiriyoruz. Sonunda İzmir'de de çok e, üç dört yıllık bir süreç içerisinde çok büyük bir istekle başladığımız bir e, projeyi nihayete vardırma imkanımız oldu. Bizim, benim açımdan, gayrimenkul şirketleri açısından bir projenin inşaat ruhsatının alınması ve böyle bir lansmanının yapılması aslında işin nihayete erdirilmesi. Ondan sonrası bizim uygulama ekibindeki arkadaşlarımızın görevi oluyor ve biz sırada ne var diye bakmaya başlıyoruz. Çünkü en mutlu olduğumuz an inşaat ruhsatını aldığımız an oluyor. İzmir'de dört yıl kadar önce bu e, araziyle ilgili çalışmalar yaparken bir yandan da İzmir'in geleceğe yönelik nasıl bir şekil alacağını, nasıl bir gelişme sağlayacağını zihnimizde canlandırmaya çalıştık. O dönemde İzmir ulaşım altyapısında özellikle hafif raylı ve metrolarda müthiş bir yatırım e, başlatmıştı daha öncesinden ve bunları da sonuçlandırmaya doğru gidiyordu. Yine üst yapıda bizim de içinde bulunduğumuz bölgede yepyeni bir kent merkezi oluşturmak için bunun imar planlarını ve her türlü altyapısını hazırlamaya çalışıyordu. Kaldı ki yol üstünde çeşitli sıkıntılar, iptaller olmasına rağmen bu konudaki ısrarını, kararlılığını İzmir hiçbir zaman için bırakmadı. Öte yandan İzmir uluslararası kongrelerde ve benzeri sporu da içine alan e, organizasyonlarda ev sahipliği yapmak üzere inisiyatif kullanıyordu. Talihsizce kaçırılan bir expo var ama bu konuda da ısrarlı davranıyordu. Bütün bunları bir araya koyduğumuzda biz İzmir'in ileride bütün bu yatırımlarla birlikte çok çok farklı bir noktaya gideceğini, bir dünya şehri olmaya doğru gideceğini düşündük. Bugün sabahki basın toplantısında da belirttim. Belki bazı arkadaşlarımız için çift olacak ama yüz yıl önce Şangay Limanı ile aynı ticari hacmine sahip olan, dünyanın önde gelen liman e, şehirlerinden biri olan İzmir'in şu anda bundan çok daha iyi bir yere gideceği çok açıktır. Açıkçası hiçbir şey yapmayalım desek dahi hep birlikte İzmir'i tutmamız mümkün değil. Türkiye'nin en batı ucunda bir liman şehri, müthiş eğitimli bir insan e, kaynağı, son derece e, girişken bir iş adamı grubu, her şey bir araya geliyor. Fakat bunlarla birlikte gerek kamu birimlerinin gerek yerel yönetimlerin yıllar evvelinden başlayan muhteşem bir e, yatırım atağı var. Bugün sabahleyin Konak Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hakan Tartan çok çarpıcı bir konuşma yaptı ve bu konuşmanın içerisinde İzmir'i konumlarken özellikle organizasyonlarla ilgili e, konumlarken İzmir'in sağlık turizminde de e, bundan üç yıl evvelinin dört yıl evveline göre katlayarak ilerlediğini, İzmir'in sadece sağlık değil kültür, tarih turizminde de bir oyuncu olma yolunda hızla ilerlediğini e, söyledi. Kendisi bunları söylerken benim de aklıma bir e, daha önce yaptığım bir çalışmada rastladığım bir konuyu getirdi. Çok kısa sizlerle paylaşmak istiyorum. Barcelona şehrini yeniden yapılandırmak amacıyla bin dokuz yüz seksen altı yılında yedi ve altı yıllık iki aşamalı bir plan tasarlamışlar. Bu planı tasarlarlarken de on üç yıl içerisinde önce Barcelona şehrinin tamamen yıpranmış olan altyapısını yenilemek, ikinci aşamada üst yapısında konut, ticaret, iş merkezleri oluşturmak ve son aşamada da uluslararası organizasyonlarda ev sahipliği yapmak, özellikle de her türlü fuar ve spor organizasyonlarında. Bu üç sac ayağından oluşan master plan bin dokuz yüz doksan dokuzda bittiğinde bu planı yapan, master planı hazırlayanlar dahi sonuçlarını önceden göremedikleri şeylerle karşılaşmışlar. Çünkü Barcelona'da yapılan bu master planın sonuçları sadece Barcelona'yı değil, tüm İspanya'nın güney kıyılarını ve turizm bölgelerini dahi etkileyen bir tetikleme e, etkisi yaratmış ve e, uzunca bir süre şu anda İspanya'nın içinde bulunduğu duruma gelene kadar ve Avrupa Birliği sırasındaki e, rehavete gelene kadar İspanya Avrupa Birliği'nin büyüme ortalamalarını yüzde üçlere kadar çıkarmış. Ve bunda da en büyük tetikleyici etkiyi Barcelona Master Planı'nın on üç yıl süren bir planın yaptığı söyleniyor. Şöyle baktığımızda Güney Avrupa'da Akdeniz'in iki ucundaki iki ülkenin birbirine bakan iki şehri. Ben bu çalışmayı ilk okuduğumda zihnimde bir tek şehir belirdi: İzmir. Bunu çeşitli ortamlarda, konferanslarda paylaştığımda da katılımcılara özellikle soruyordum. Bu master planla Barcelona'nın yaptığına eşdeğer Türkiye'de neresi olabilir diye istisnasız herkes İzmir diyor. Ama İzmir zaten bunu yapmaya başlamış bile beş yıl, altı yıl evvelinden, dört yıl evvelinden itibaren. Hem uluslararası organizasyonlar yönüyle İzmir'i bir dünya şehri haline getirmek, hem ulaşım altyapısıyla hem de üst yapısıyla. Bugün de söyledim, başkanımız da sağ olsun çok nazik ve e, mütevazi bir şekilde tam tersini söyledi ama ben gene tekrar edeceğim izniyle. Biz, bize düşen özel sektör olarak bu tür bir yatırım hamlesine girişmiş ve adeta rampadaki bir roket gibi olan bir şehirde bu çorbaya bir tutam olsun tuz koymak ve bizden sonra